Merhaba arkadaşlar, ben Sıla.
Ben Naz.
Bugünkü videomuzda sizlerle hazır slime'larınız eridiyse nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğiz.
Bu arada bunun rengi aslında kırmızıydı ama bir renkle karıştırdık. O yüzden böyle kötü gözüküyor.
Lacivertle karıştırdık. Her neyse arkadaşlar, bizim slime'larımız eridiği için böyle bir video çekmeyi düşündük. Düzeltmek için sadece borakslı suya ihtiyacımız var. Tabi kase ve çubuk, kalem karıştırmak.
Aynen.
Şimdi bu arada arkadaşlar böyle blop blop diye sesler gelirse çok özür dileriz. Bir süre sonra gidiyor ama bu aralar biraz sıkı çıkacak.
Aynen.
Çok özür dileriz, düzelmiyor. O zaman başlayalım. Şimdi
Ve ne yaptın?
bir şeyin üstünde açın arkadaşlar. Ama pek bir işe yaramıyor.
Aynen, biz şey alacağım.
Ben ne yapacağım şimdi? Evet arkadaşlar. Şurada
Açtım. Ben doğru düzgün açtım. Şöyle. Aa, nereye döküyorum ben? Şöyle.
kasenize döküyorsunuz da benimki nasıl daha az.
Bir şey olmaz.
Az canım bana dök.
Hı hı. Şöyle karıştırıyoruz.
Evet.
Şu an olmuş gibi ama size şu an kıvamını gösteremeyeceğiz.
Eyvah. Ben düşürdüm de.
Seslerden dolayı biraz aynen bir de
Çok özür dileriz seslerden. Hala özür diliyoruz.
şöyle
Düzeltemedik ama videoyu çekmek de istediğimizden dolayı.
düzelmiyor yani. Ne yapsanız.
Şimdi arkadaşlar.
Şu an size kıvamını gösteremeyeceğiz. Bilmiyorum, çok sulu çünkü.
Evet.
Kamerayı da alamıyoruz. Şarjda bozuluyor bir şeyler sonra.
Evet arkadaşlar.
Yani basıyor.
İlk önce karıştırıyorsunuz.
Çok su gibi şu an.
Zaten katı gibi gözüküyor o zaman.
Toplanıyor ama.
Ve borakslı suyumuzu bir çay kaşığı, ben iki çay kaşığı koyun arkadaşlar.
Neden? 1 2. Ben az koydum, o yüzden biraz daha gerekiyor.
Zaten biraz daha koymamız gerekecek.
Yani.
Evet, şimdi kamerayı alıp bir dakika arkadaşlar.
Almaya
Dur. Evet arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Gördüğünüz gibi toplanmaya başladı ama hala pek iyi bir kıvamda değil arkadaşlar. Yani yine bakın boyası falan kalıyor. Nasıl karıştır? Sen de. Naz'ınki daha büyük. Evet arkadaşlar, kameraya koyuyorum.
oldu zannetmeyin. Ele yapışıyor.
Ay.
Ele yapışıyor.
Bir dakika.
Elde tutulmuyor.
Evet arkadaşlar. Saçım girdi içine.
Iy.
Naz durdursana.
Bir dakika arkadaşlar, bir sorun çıktı.
Evet arkadaşlar, saçımı temizledim. Hala sesler çıkıyor, özür dileriz. Evet, şimdi bir çay kaşığı daha borakslı suyumuzdan koyuyoruz.
Koyacağız. Bu arada boraksı eczanelerde bulabilirsiniz. Biz 7,5'a aldık.
Boraks tozu yani.
Toz suya dönüştürüyoruz. Şöyle. Sen kaç kaşık koydun Sıla?
Bir kaşık daha koydum. Yeterli benim için.
Ben de şöyle.
Evet arkadaşlar, güzelce karıştırıyoruz. Toplanmaya başladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde.
Ben de
Ah ses, ah bıktım seslerden. Evet arkadaşlar, hala bakayım.
çok gösteremedim ama yapacak bir şey.
Elime almaya çalışıyorum. Ve biraz bırakıyor ki yapışkanlığını. Şöyle.
Tam kıvamını almadı şimdi.
Evet, ben bir çay kaşığı daha borakslı su koyuyorum.
Ben de bir çay kaşığı daha koyacağım. Bakalım yeterli olacak mı? Yine az koydum. Şöyle çok çok az daha koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu burada beklesin azıcık.
Bir çay kaşığı.
Daha iyi şey yapıyor çünkü biraz sulanıyor ya. Borakslı sudan dolayı. Şimdi ben diğer slime, hazır slime'larımızı göstereyim.
Ben karıştırma.
Ana doğru, bu da şey olmuştu. Evet arkadaşlar, bunu da düzeltmeye çalışabilirim. Bu o kadar fena değil. Evet, bu da turuncu arkadaşlar. Sarı kutuda olduğuna bakmayın.
Bu.
O iyi. Durun bir dakika.
Ah, açamıyorum.
Şunu çekeyim.
Ah!
Evet arkadaşlar.
Çok acıdı.
Kapat. Keşke ses çıkmasaydı. Süremiz şu an 5 dakika 18 falan.
Evet, ben göstereyim hemen size. Şöyle bir şey.
Bu sarı da bozulmaya başlamış. Gitgide zamanla eriyor arkadaşlar.
Ay,
Ama borakslı suyla düzeltebilirsiniz. Başka bir malzemeye gerek yok.
bu da kötüleşiyor.
Onun boyası zaten kalıyordu.
Ay, boyası fazla fazla kalıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ağzını kapatalım şu slime'larımızı.
Bakın şimdi sildiğimi gösteriyorum. Sildim yani bunu ben.
Evet, şimdi karıştırıyorum.
Yani devam.
Olmayacak gibi ya. Baksana bozuldu iyice.
Benimki de öyleydi. Bak benimki de öyle. Şu an.
Evet arkadaşlar, kıvamı iyice bozuldu.
Pardon. Ben biraz daha boraks koyacağım. Olmadı. Yani şeyi çok kötü oldu.
Ben biraz daha koyarsam bayağı gidecek yani.
Bir öncekinde yapmıştık biz yani.
Evet. Bakayım sizinki. Seninkini iyi, benimkini görmem lazım.
Dur biraz. Hayır Sıla dur. Bak. Benimki de karıştırınca öyle oluyor. Bak. Şu an şeye koydum ama.
Hayır, karıştırınca değil Naz, bak. Bir benimkini de karıştır. Bak. Sen, bir de seninkine bak.
Şöyle ben bir kaşık, bir çay kaşığı daha şey koydum.
Ben de bir çay kaşığı daha koydum arkadaşlar.
Borak.
Kıvama gelene kadar boraks koyuyorsunuz. Borakslı su. Bu olmayacak. Zaten bir kere daha bir tanesini atmıştık. Bir dakika arkadaşlar. Neyse, zaten bu hafta yine slime alırız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok borakslı su koyarsanız kıvamı bozuluyor. Çünkü bu ikincisi yani bir dakika. Biz yine slime erimişti. O aynı slime yapmıştık arkadaşlar borakslı suyla. Ama sonra yani gördüğünüz gibi tekrar eridi. Bu yüzden sizinle yapmak istedik. Demek ki yani ikinci de olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden hiç yapmadığımızı deneyeceğim. Yani şu turuncuyu bu daha önce hiç böyle ama erimemişti.
Benimki su oldu arkadaşlar.
Evet.
Sesten dolayı hala özür dileriz.
Temizliyoruz. Yani video çekmek istiyoruz çünkü bayağıdan beri video çekmiyoruz. 2-3 günden beri. Her neyse. Naz'ınki de su oldu arkadaşlar. Ben şu çubuğu attım mecbur. Evet arkadaşlar, şimdi bunu karıştırıyoruz. Bunun kıvamı zaten çok kötü değildi ama evde güzelce oynanabilecek bir kıvam değil. Şimdi kıvamını göstereyim, bakın.
Ay yüzüme geldi.
Böyle şu şekilde. Yani yapışkan bir kıvam var. Bu yüzden buna bence bir çay kaşığı borakslı su yeterlidir. Şimdi evet arkadaşlar, karıştırıyorum.
Bunlar benimkiler de değil mi?
Evet, ben çok almamıştım.
Aa.
Evet arkadaşlar, kıvamı daha iyi oldu. Bakın şimdi göstereceğim. Yapışacak diye korkuyorum. Hala biraz şey ama biraz da şunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de bunu düzelttim. Evet, düzelttim.
Nasıl düzelttin?
İçine şeyi ne diyeyim? Borakslı, yani çay kaşığını borakslı suyun içine koydum. Daldırdım, çıkardım. Sonra biraz şey yaptım. 2 damla döktüm bunun içine. Yani 2 damla çıktı.
Ve elinde karıştırdı. Daha az renk bırakıyor arkadaşlar.
Aynen. Benim önceden kalan renkler var.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bu oldu. Bu slime. Bakın artık o kadar. Bakın hepsi geliyor. Şöyle temizleyeyim. Evet. Tabii ki de her zaman kalıyor bu. Biz ilk aldığımızdan beri. Böyle bakın. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Şuradan alıyoruz. Ay akıyor. Evet, şimdi ben bunu masanın üstüne döküp sizlere daha iyi göstereceğim. 5 dakikamız falan kalmış süre olarak. Şu kalmalar ilk aldığımızda da oluyordu. Eğer siz de alırsanız fark edeceksinizdir. Bunu bakın az kaldı. Kalanları da şöyle. Ha, şimdi sen kamera tutacaksın. Ben de yapışmadığını, çok yapışmadığını göstereceğim. Ya da neyse.
Şu an maalesef.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı şu şekilde. Şöyle. Hiç hazır slime kıvamı da böyle arkadaşlar. Ay ters geldi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğenmediyseniz tuşlarına basmayı unutmayınız.
Ben bir sonraki videoda, yani az sonra bir video çekeceğim. O da
Bir video daha çekeceğiz. Ben de çekmek istiyorum.
yani o çekeceğim bilmem. Sıvı sabun ve tuzla slime yapımına bakacağım. Olmayacağını zannediyorum ama izlerseniz memnun kalırım.
Yo, belki çekmeyebilir arkadaşlar. O yüzden pek şey yapmayın siz, hani mutlu olmayın izlemek istiyorsanız. O yüzden tekrar söylüyorum. Videomuzu beğendiyseniz, beğenmediyseniz tuşlarına basmayı unutmayınız.
<laughs> İstek videolarınızı aşağıya yazmayı unutmayın.
Ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Lütfen.
Allah.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Güle güle.
İstek videolarınız varsa aşağı bak, şuralarda bir yer
Söyledim. Güle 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 güle.
basın. Oraya yorum olarak yazınız.
Güle güle.